Herkese merhaba. Ee, bir kutu kitap videolarını biliyorsunuz ama birazcık benimkiler sekteye uğradı. Ee, çünkü Mayıs kutusunu kargo şirketi e, yedi yirmi dört çalışan bir kurumun kapalı olduğunu iddia ederek geri iade etti. Ee, bir kutu kitap ekibi hemen beni arayıp tekrardan kargoladılar Mayıs kutusunu. Ee, ben de bazen geciktiriyordum. Bu aksaklık bir kutu kitap ekibiyle alakalı değildi açıkçası. Ama e, maalesef böyle bir durum yaşandı. Aa, bu sefer şeylere sarmamışlar streçleri. Bir tane kitabın köşesi mahvolmuş. Tabii kargo geri iade olunca tekrar açılıp gönderildi mi ne oldu bilmiyorum. E, her zamanki gibi şöyle bir tane zarf çıktı. Bu zarfın içindekilerle ben pek ilgilenmiyorum açıkçası. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. E, eskiden kart gönderiyordum. Kart gönderseydim güzel olurdu ama artık kart göndermediğim için bu kartları hep birilerine veriyorum. Ayraçları da bazen kendim kullanıyorum. Mesela bu güzelmiş. Nazım Hikmet Ran'dan arkasında e, güzel bir alıntı var. Hastalar kardeşlerim iyileşeceksiniz. Ağrılar sızılar dinecek. Nazım Hikmet Ran. Aa, çok güzel. Bu Mayıs koronavirüs nedeniyle herhalde Mayıs kutusuna böyle bir şey yapmışlar. Tabii Mayıs Haziran kutusu. Ee, yine üç kitap var. üç kitabın üçünü de bilmiyorum. Aa, ama ben bunu gördüm. Bu Çivisi Çıkmış Dünya isimli bir tane böyle bir kitap var. Bildiğim kadarıyla <coughs> e, Covid ile alakalı, Covid on dokuz salgının üzerine e, şeyler varmış üzerinde. E, işte makaleler, e, bilim insanlarının üzerine yazıları vesaire varmış. Ben bununla ilgili maka- birkaç tane makale e, okumuştum açıkçası. E, kim bahsetti? Bir, bir videoda görmüştüm ama çiçekli işler. Hmm, Tuğçe Kozan bir videosunda görmüştüm. Ee, içinde başlıklar var. Mesela Wuhan'dan alınacak dersler, Covid on dokuz günlerinde anti-kapitalist <laughs> siyaset. Ee, devam ediyorum. sekiz tez varmış. Bu bir ko- kostümlü prova mı? Çünkü bazı spekülasyonlar var. Ya ben şeyi açıkçası çok fazla şey de şey yapmıyorum. Komplo teorilerini de sevmiyorum açıkçası ama işte o tarz bir şey. Ee, üç, üç köşeli dünya. Bu arada o kitabın yayın evi neymiş ya? Runik kitap. Runik kitapmış. Runik. Birinci baskıdır zaten. Covid on dokuz üzerine olduğu için. Ee, Konu yayın evinden Üç Köşeli Dünya, Natsume Soseki yazarı. Ee, Şehir hayatından uzaklaşan bir sanatçının dağlara doğru yaptığı yolculuğu anlatılıyormuş. Soseki'nin poet... Bu ne demek acaba? Poetikası, poetikasına dair belirgin izler taşıyan eser tam anlamıyla bir arayış hikayesi. Anlatıcı şiiri, resmi ve kendi benliğini arıyor. Sanatı ve hayatın özünü kavramaya çalışan yazar Doğu ve Batı felsefelerini bu romanda ustaca harmanlıyor diyor. Ee, bu arada yazarı tanımıyorum ben. Daha önce bir kitabını okumadım. Ee, ama şöyleymiş gördüğüm kadarıyla. Ee, Tanizaki Kawabata, doğru mu okuyorum bilmiyorum ama Murakami gibi birçok ismi e, etkileyen büyük bir e, yazarmış kendisi. Aa, öyle mi? Murakami'yi bile etkilemiş. Eminim ki Murakami'den daha iyi Japon yazarlar vardır. Biz ay Allah'ı biraz abartmışım sanki. <laughs> Ay, çok abartmışım ben de. Uzun zamandır makyaj yapmadığım için bir de karanlıkta. Bu arada koltuğum da sallanan koltuk. Hafif sallanıyor. Kusura bakmayın arada sallanırsam e, koltuğun azizliği, Allah'ı da çok abartmışım. Şöyle birazcık dağıtayım. <laughs> Diğer bir kitap Elif Hümeyra Aydın e, Doğum Lekesi. Bunu da bilmiyorum. Bu bir roman yüksek ihtimalle. Öykü mü acaba? Evet, bu bir öykü kitabı. İçerisinde e, öyküler var. Aa, bir dakika. Yazarla ilgili bir şey gördüm. bin dokuz yüz doksan dört doğumlu, benden küçük. İstanbul'da doğmuş, Bahçeşehir Üniversitesi Psikoloji ve Sinema Televizyon bölümlerinden mezun olmuş. Ee, Dergah, Sarnıç Öykü. Hmm. Dergah ve Sarnıç Öykü'de e, öyküleri, şey, dergilerinde öyküleri yayınlanmış. Bu da ilk kitabıymış. Ekim iki bin on dokuz birinci baskı, e, Nisan iki bin yirmi ikinci baskısını yapmış. Merak ettim, bakacağım bu kitaba. Yazarın kendisini de stoklayacağım açıkçası. <laughs> Merak ettim. Bu arada kitabın içinden ayracı da çıktı. İçinden ayrıca ayraçları çıkan kitapları daha da bir seviyorum. İtiraf ediyorum. Dergah Yayınevi. Bu da Haziran kutusu. Ee, şu an biz Haziran'ın kaçındayız acaba? on ikisi mi? on üçünde miyiz? Bilmiyorum. Ee, Cuma bugün günlerden kaçı artık bilmiyorum. on ikisi herhalde. Dün on biriydi. Bugün on ikisi herhalde. Tam emin değilim ya. Ee, hemen aslında Haziran'ın ilk haftası üçü müydü, beşi miydi? O arada geldi e, kutu huzurevine. Ama ben huzurevinden kutuyu eve getirene kadar, kutu elime ulaşana kadar falan bayağı bir gün geçti. Ee, bir de çekmek için hafta sonu beklemem lazımdı ama e, işte biz de Covid on dokuz nedeniyle biraz farklı çalışıyoruz. Yani çalışma stilimiz değişti. Mesela ben normalde cumartesi pazar izinliyken bu hafta hafta sonu çalışacağım. O yüzden bugün cuma bu videoyu çekiyorum. Bunu e, çok şey yapmaya gerek var mıydı? <laughs> Hem Ahmet Hamdi Tanpınar'dan bir alıntı yapmışlar bu ayraçta. O gün büsbütün güzeldi, hiç yaşanmamış şeyler gibi güzeldi diyor. Huzur. Ee, geçenlerde bir tane videoma ben e, Zülfü Livaneli'nin Huzur adlı e, romanından bahsetmiştim. Onunla ilgili bir video çekmiştim. E, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzuruna benziyor diye bir yorum gelmişti. Şimdi aklıma geldi tesadüfen. Yine işte bir takım kartlar. Kartları buraya koyuyorum. Kartları birilerine veririz. Ee, bakalım bakalım. Hmm, üçüncü, üç kitabı da daha önce rastlamadım. Şunu bu şeyde Instagram'da denk geldi. Bir kutu kitabı takip ettiğim için yüksek ihtimalle keşfetime düşüyor. Aha, çok güzel. Neymiş acaba bu? yirminci yirminci yüzyılın yıkımlarının tam ortasında Walter Benjamin'in felsefeden edebiyata, tarihten sanata, hatta kendi bağlılıklarına değin pek çok eser bıraktı arkasında diyor masalcı bir derleme. İçinde sıra dışı anlatılar varmış. Tamamı Benjamin'in notları, mektuplarından toplanmış hikayelerden, bilmecelerden, müphem veya tamamlanmış yazılardan oluşuyor. Aa, çok güzel. Yazarın... E... Aa, inanmıyorum. Şu an çok sevindim. Vay, güzel bir güzel bir kitap çıkmış bu sefer. İlgimi çekti. Çünkü içerisinde e, böyle şeyler de var. Çok güzel ya. Kitap hakkında bir fikrim yok. Othello. Othello. Yayın evinden. Birinci baskısı mı? Bilmiyorum. Yahudi kökenli bir e, yazarmış kendisi. Bunu merak ettim açıkçası ya. Şimdi hemen çantama atacağım bunu. Ee, buna öncelik vereceğim açıkçası, merak ettim. İlk kitap buydu. Birazcık ben de kitabı sizlerle incelediğim için kutuyu e, dalıyorum, bakıyorum neymiş bu falan diye, kusura bakmayın artık o kadar. Kaygısız Beyin, beyninizi dönüştürerek kaygı, panik ve endişeden kurtulmanın yolları diyor. Doktor e, ha, iki yazarlı bir kitapmış.
Ben bu doktorun ismini de okuyamam zaten. Ee, bundan yaklaşık bir yıl önce ben de kaygı bozukluğu, ya daha doğrusu e, bir, bir dönem çok kötü bir dönem geçirmiştim. Kaygı bozukluğu varmış. O dönemde bir ilaç başlamışlardı bana. Bu kaygı bozukluğu denilen e, şey e, illet çok pis bir şey yani, gerçekten öyle. E, hmm. Yani o zaman da bana huzurevindeki işte hemşireler falan sürekli şey diyordu. Fatma hemşire, Sümeyye, hatta Zeliha Hanım. İşte bu durumla kendi kendime baş edebileceğimi, kendimin bu duruma engel olabileceğimi falan söylüyorlardı. Pozitif enerjiye çok fazla inanıyorlar. Açıkçası ben hiçbir şekilde e, o tür şeylere inanmıyorum. Çünkü hayatta her ne kadar bazı şeyler bizim elimizdeyse e, bir o kadar bazı şeyler de e, hayatın bize getirdikleri açıkçası. E, çünkü tamamen bizim istek arzularımız ve planladığımız gibi hiçbir şey gitmiyor. Ve e, bence insan e, insan e, insan beyni demeyeceğim artık. O her neyse, o algılayan şey her neyse, bütün vücudun, yani mideden işte atıyorum bağırsağa kadar her şeye en ufak bir sorun e, tepki verebiliyor. E, ben de en ufak bir problemi çok uç noktalarda yaşayan bir insan olduğum için ya da en ufak bir problem belirtisini ya da problem ihtimalini bile en uç noktalarda yaşayan bir insan olduğum için çok fazla etkileniyorum. Ayrıca e, pozitif enerjiye de çok fazla inanmıyorum. Yani inanıyorum, tamam, pozitif bir pozitif bir insanım demeyeyim. E, mutlu bir insanım, en ufak bir şeyden sevinen bir insanım ama nasıl en ufak bir şey mutlu beni ediyorsa en ufak bir şey de beni mutsuz da edebiliyor. Bu durumdan herkes çok şikayetçi. E, bu işte e, kaygı ve panikten e, kurtulmanın yolları, bu yüksek ihtimalle işte egzersizler falan veriyorlardır burada. E, yapılabilecek şeyler, ilk başta nasıl olduğundan falan anlatıyordur. Kokonat oynamaya başladı. Yani bu kitap çok ilgimi çekmedi açıkçası. Bu, bu kitabı Fatma Hemşire'ye götürebilirim. Fatma Hemşire'nin dikkatini çeker bu kitap. Tuhaf şeylere dair hikayeler. Evet. Neyden bahsediyormuş acaba? Bu bir öykü kitabıymış. Ay bir şey söyleyeceğim. Tasarımı ne kadar güzel. İlk sayfayı böyle yaptıkları zaman <laughs> çok seviyorum. <laughs> Çok güzel olmuş. Bakacağız. Birinci baskısı Aralık iki bin on dokuzda yapılmış. Bu da birinci baskıymış. Ee, içerisinde hmm, Ha, büyük bir kısmı Japon, birkaçı ise Çin kaynaklı on yedi tuhaf hikaye ve kelebekler, karıncalar e, ve sineklere dair üç incelemeden oluşuyormuş bu kitap. Ya bu, bu ay, bu ayki kutu biraz ilginç olmuş açıkçası. Dikkatimi çekti. Bir dakika şöyle bir bakmak istiyorum. Ben bu arada e, Japon öykülerini ve hikayelerini, aynı zamanda Çin'de, Asya'ya dair hikayeleri ve öyküleri seviyorum açıkçası. Masalları da sevebileceğimi düşünüyorum. Bu kitap benim ilgimi çekebilir diye düşünüyorum. Aa, çok merak ettim. Bu eserleri ilginç ve ilgi çekici kılan ise doğanın, düşün, büyünün ve gerçek dışı olayların gündelik hayat içerisindeki uyumu ve uzak doğuya... Çok pardon. Çok pardon. Telefonum çaldı. Sesini kısmayı unutmuşum. Uzak doğuya has naiflik ve şiirselliğin verdiği o dingin fakat bir o kadar tuhaf histir. Şiirde e, şiirde haiku, haiku nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Nasıl ayrı bir tür olarak anılıyorsa Japon hikaye ve masalları da farklı bir yerde durmayı hak etmektedir diyor. Bence de Japon e, masallarını ve hikayelerini seviyorum. Bu şekildeydi. E, bu iki kutu biraz gecikti maalesef. Benim videom da biraz gecikti maalesef. Bunun için üzgünüm ama umarım beğenmişsinizdir. Kitapları da ben de sizlerle keşfediyorum açıkçası. Çünkü önceden kutuların içinde ne var diye bakmıyorum. Ee, bu ay e, bu ay Haziran seçkisinden iki kitabı çok merak ediyorum gerçekten. Hatta birini dediğim gibi şu an çantamda bir kitap var. Onu çıkartıp e, bunu koyup hemen aşağı ineceğim. Sahile ineceğim pikniğe. Piknikte buna bakacağım biraz. Bunu çok merak ettim. Umarım sizler de bu videoyu beğenmişsinizdir. Ee, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.